Görüşürüz. Mantar nasıl oluşur? Mantar bir kere deri, kıl ve tırnak tutan cilt hastalığıdır. Oluşumu özellikle mantara zemin hazırlayan faktörler olur. Nedir bu? İşte sıcak ortam, nemli ortam, bölgenin ıslak kalması, bunun dışında kilo, şeker hastalığı, damarsal bozukluklar, aşırı terleme, en baştan ayak mantarında ayakkabıların uzun süre kalması, genelde bu sebeplerle mantar oluşur. Mantar bulaşıcıdır. Özellikle kişiden kişiye temasla bulaşır. Evcil hayvanlara, çiftlik hayvanlara bulaşır. Bunun dışında terlik, banyo, havlu gibi ortak kullanılan eşyalarla bulaşabilir. Mantar normalde bizim tıpta derin ve yüzeyel mantar enfeksiyonu var ama bizim gördüğümüz yüzeyel mantar enfeksiyonu. Derin mantar enfeksiyonuna biz girmiyoruz. Yüzeyel mantar enfeksiyonu da genelde tuttuğu yere göre isim alır. Mesela saç tutmuşsa saçlı deri mantarı, saç deri mantarı. İşte koltuk altını tutmuşsa invert mantar, tırnağı tutmuşsa tırnak mantarı, işte kasık bölgesi tutmuşsa kasık mantarı gibi, ayağı tutmuşsa ayak mantarı gibi isimler alır. Yani tutulduğu yerlerine göre isimler alır mantar. Mantarda şöyle bir şey var. Yani topikal tedaviyle biz gidiyoruz. Normalde çok yaygın değilse topikal tedavi veriyoruz ama yaygın olunca sistemik tedaviye geçiyoruz. Bir ikincisi sistemik tedavi gerektiren, yaygın olmakla sistemik tedavi gerektiren bölge tutulumları var. Özellikle kıllı bölgelerin tutulması, işte tırnakların tutulması, avuç ayak tabanında kalınlaşma gibi bölgelere illaki sistemik tedavi veriyoruz. Mantar bulaşıcı olduğu için ailede kimse de varsa onlara tedavi edilmesi gerekir. Mantar zaten diyorum ya, nemli ortam sağlarsanız mantara, ıslak ortam sağlarsanız, vücut direnciniz düşerse, şeker hastalığınız var, çok kiloluysanız tekrarlama ihtimali olan bir hastalık zaten. Mantar tedavi edilmezse ne olabilir? İşte deri enfeksiyonları gelişebilir. Erizipel selülit dediğimiz deri enfeksiyonları. Saçları tutmuşsa saçsız deride kalıcı dökülme yapabilir. Bunun dışında osteomiyelit gibi kemik iltihapları yapabilir. İşte kanlanma bozukluğu onlarda ciddi enfeksiyonlar yapabilir.
Ne kalmadı oğlum.
Bir şey olmaz. Bir ay sonra yapmadan bir gün önce gelsin, ben şey yaparım. Hazır sabah açık.